İbn Sayyad hadisi diye Buhari'de bir hadis var. İbn Sayyad, Medine'de yerleşik bir Yahudi ailesinin çocuğu. Yaşı 13-14 yaşlarında, rivayetlerde geçen bu. Medine'de öyle bir şöhreti var ki bu çocuğun, kim ne soruyorsa onu biliyor, kimin kalbinden ne geçiyorsa onu biliyor. Böyle bir şöhreti var çocuğun. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün Hazreti Ömer'e demiş ki gel gidelim şunun yanına bir bakalım. Efendimiz Hazreti Ömer'i alıyor ve gidiyorlar. Yanına varınca Efendimiz diyor ki sana bir şeyler geliyormuş, öyle mi? Evet geliyor diyor. Açıkta mı geliyor, gizlide mi geliyor? Karanlıkta mı geliyor? Açıkta da geliyor, gizlide de geliyor. Doğru mu söylüyor, yalan mı? Doğru da söylüyor, yalan da diyor çocuk. Peki içimden bir şey tuttum, bil bakalım demiş. Çocuk duh deyince sus diyor Efendimiz. Ömer şeytan bastı burayı, gidelim. Duha suresini tutmuş. Eyvallah. Ama tepkiye bakın. Tepkiye bakın. Alemlere rahmet olanın tepkisine bakın. Ömer burayı şeytanlar bastı, gidelim. Onu orada bıraktık, bu çocuğu bugüne getirdik. Hırkayı Şerif'in yanına koyduk. Manzarayı bir bana tarif eder misiniz? Manzarayı bana bir tarif eder misiniz? Saçından kıl koparanlar mı? Elbisesini üstüne sürenler mi? Sağını solunu öpenler mi? Eline yumulanlar mı? Ayakkabısıyla su içenler mi? Manzarayı bir. Ve öldüğünde bunun başına yapacakları türbenin metresini siz hesap edebiliyor musunuz? Peki sahabe ne yaptı bu çocuğa hiç biliyor musunuz? Efendimiz böyle yaptı. Efendimiz gayıptan haber verme iddialarının en küçük kokusuna dahi şeytanın mesleğine intisap olarak bakar. Bu, onun için Efendimiz hiç teşebbüs etmedi. Hiç. Hiç teşebbüs etmedi. Bir tanesi devemi kaybettim, devemin yerini söyle peygamber sen demişti de. Onun başucunda, Efendimizin başucunda bekleyen sahabe okkalı bir küfretti adama. Efendimiz bile kınadı yani sahabeyi. Okkalı bir küfretti adama. Gel dedi, o bilmez, ben bilirim devenin yerini, ben söyleyeyim. Sahabe buydu, sahabe bu. Bugünküler ne peki?
Hangi din? Peygamberimiz bu. Bugünküler ne peki? Allah Resulü bir cenazeyi ziyarete geldi. Osman bin Maz'un'un cenazesiydi. Osman bin Maz'un misafir kaldığı evde birkaç ay hasta yatmış ve en sonunda vefat etmişti. O hastalığı ve misafirliği sırasında gece hayatına da sahip olan, şahit olan evin sahibesi hanımefendi, yani çok zühd, zahid bir zattı. Öyle bir gece hayatı varmış. Efendim, gece namazlarını hiç aksatmadan saatler boyu. Ve tuğba lekel cenne ya Osman diyor cenazenin başında. Cennet sana helal olsun ya Osman. Efendimiz de tam o sırada oraya girmiş. Yani sanırım taziye için. Sen nereden biliyorsun be kadın diyor. Ne biçim bir konuşuyorsun böyle? Ya Ümmü Saib, sana ne bildirdi böyle? Vallahi ma edri ve ma yuf'alu bi ve ene Resulullah. Ben Allah'ın peygamberi olduğum halde yarın Allah'ın bana ne muamele yapacağını ben bile bilmiyorum. Bu Kur'an'da bir ayettir aynı zamanda. Eyvallah. Hay dilinize sağlık. Kaf suresi Ahkaf 9. Eyvallah. Aslında Allah Rabbimiz Resulünü terbiye ediyor. Resulü de o terbiye ile konuşuyor. Ahkaf 9. İşte bu. Evet. Sen sana ne yapılacağını, yarın sana ne yapılacağını bilmezsin diyor Ahkaf 9'da. Peki ya bugünküler? Bırak kendilerine yapılacağını, herkese yapılacağını nasıl da biliyorlar? Nasıl bu kadar cüretli olabiliyorlar? Allah Resulü'nün sünnetini nasıl da çiğneyebiliyorlar? Ahlakını nasıl? Allah'ın ahlakını nasıl da çiğniyorlar? Ve rol çalıyorlar. Tırnak içinde kullanayım. Yani Kur'an'ın ahlakını nasıl da çiğniyorlar. Onun için bu noktada Allah Resulü işte böyle davrandı. Burayı cinler bastı, gidelim ey Ömer. Ne oldu biliyor musunuz? Hikayenin arkası çok daha ilginç. İbn Hacer'in rivayetleriyle nakledelim. Fatih, buna bir şeyler oldu.
İbn Hacer arkasını derlemiş mevzunun. Bu çocuk Müslüman olmuş ilerleyen yıllarda. Müslüman olmuş. Ve hacca gitmiş. Hacca giderken sahabe bunun kafilesine yaklaşmamış. Niye yaklaşmadığını sorduklarında da o Allah'ın hududuna tecavüz etti. Gerekçe bu. O Allah'ın hududuna tecavüz etti. Hatta sahabeden bunu deccal olarak görenler olmuş. Bu da kendisini savunurken ya Deccal Medine'ye giremeyecek, ben bak Medine'de doğdum, büyüdüm, yapmayın böyle falan diye zavallı kendisini hayli savunmuş. Dolayısıyla sahabenin davranışına bakın. Sahabenin bu mevzudaki hassasiyetine bakın. Ama beyefendi, bizim efendi diyor, peygamberle bu mevzuları istişare ediyor. Düşünebiliyor musunuz? Sıffin'de bir rakama göre 15 bin kişi öldü. Affedersiniz, Cemel'de. Cemel'in taraflarından biri Hazreti Ali, Resulullah'ın ilmin kapısı dediği Hazreti Ali, biri de Hazreti Ayşe'ydi. Yani biri eşi, çok sevgili eşi, hibbi dediği sevgili eşi, öbürü ise sevgili damadı, amca oğlu, evladı gibi sevdiği insan. Ama bunların ikisi de Cemel'e girelim mi girmeyelim mi diye Resulullah'la bir kez istişareyi düşünmemişler. Değil mi? Daha ötesi var. Hazreti Ebu Bekir'e Hazreti Ömer hilafeti döneminde Kur'an'ı artık cem edelim, mushaf yapalım. Yani kitaplaştıralım. Kur'an Efendimiz döneminde aslında Kur'an olarak toplandı. Ama mushaf haline gelmesi, yani formel manada bir kitap olarak toplanması Hazreti Ebu Bekir dönemindedir. Mesele yanlış anlaşılıyor. Bu konuda da rivayetler vardır ciddi ve doğrusu da odur. Efendimiz vefat ettiğinde Kur'an'ı Kur'an olarak bıraktı. Zaten size bir şey bırakıyorum. Ona sarıldıkça yoldan sapmazsınız dediği şeyi bıraktı. Bırakmadan nasıl böyle söyler Efendimiz? Hazreti Ebu Bekir döneminde formel kitap olarak toplandı. Cem edildi. Ama bu kolay olmadı. Bu teklifi Hazreti Ebu Bekir'e Hazreti Ömer yaptığında Hazreti Ebu Bekir ilk anda reddetti. Allah Resulü'nün yapmadığı bir şeyi ben nasıl yaparım?
2 ay öyle kafasında bir çengel takılı olarak gezmiş. Yapalım mı yapmayalım mı? Ya ne gerek var buna? Daha Resulullah'ın buğusu üstünde bir danışıver ne olacak? Öyle değil. Yani tabi bizimki 1400 sene gidip de danışıyor da sen şöyle 2 sene, 1,5 sene gidemedin mi ya Ebu Bekir? Hem de Resulullah'la beraber yaşadın. Onun terbiyesinden geçtin. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Okkası gramı olmayan şeylerle efendim doldurduğunuz, attığınız bir temelin üstüne hangi din binasını yükleyeceksiniz? Yükselteceksiniz. O temelin üstünde yükselen binadan kime ne hayır gelir? Onun altındakini bir akıllı gelir de çekerse ne olur üstü? Buz üstüne bina yap. Onun için ne olursunuz dininizi ciddiye alın. Ne olursunuz dininizi esrara, eroine çevirmeyin. Ne olursunuz bu dinin size verdiği bu hayatın tamamının mucize olarak gören bakış açısı size mucize olarak yeter.